Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, yirmi iki yılda ikiden yüz bire yükselttikleri teknoloji geliştirme bölgeleri ve destekledikleri bin iki yüz doksan sekiz Ar-Ge ve üç yüz yirmi yedi tasarım merkezi ile ülkemizde teknoloji seviyesi yüksek üretim kapasitesi inşa ettiklerini söyledi.
Dünya savaşlar, salgınlar, ekonomik ve jeopolitik krizlerin küresel dengeleri kökten değiştirdiği, ticaret kurallarının yeniden yazıldığı çalkantılı ve zorlu bir dönemden geçiyor. Bu fırtınalı denizde birçok ülke rotasını kaybetmişken Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde son yirmi iki yılda oluşturduğumuz siyasi istikrar iklimi, rekabetçi, sürdürülebilir sanayi ve üretim altyapısı, güçlü Ar-Ge ve inovasyon ekosistemiyle sayısız vizyon projeye, asırlık işlere hep birlikte imza attık. Başkalarının hayal dahi edemeyeceği asırlık projeleri yirmi iki yıla sığdırarak ülkemizin tarihine ve talihine yeni bir istikamet kazandırdık. Askeri insansız hava aracı üretiminde dünyada lider. Ticari araç, güneş paneli, beyaz eşya, çimento, demir çelik, düz cam üretiminde Avrupa'da birinci Türk sanayini inşa ettik. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızca kurulan sayısını yirmi iki yılda ikiden yüz bire yükselttiğimiz teknoloji geliştirme bölgeleri yani teknoparklar ve yine desteklediğimiz bin iki yüz doksan sekiz Ar-Ge ve üç yüz yirmi yedi tasarım merkezi ile ülkemizde yüksek teknolojili üretim kapasitesini inşa ettik. Kurduğumuz bu altyapının neticelerini görüyor, meyvelerini al- alıyoruz.